Allahu Teala fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indellâhil İslam ila ahiril ayet. Sadakallahul azim. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: Men radiye billahi rabben ve bil İslami dinen ve bi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem nebiyyen vecebet lehul cennetu. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Muhterem kardeşlerim, okuduğum ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz mealen şöyle buyuruyor: Muhakkak Allah katında din İslam'dır. Okuduğum hadis-i şerifte ise Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam şöyle buyurmaktadır: Rab olarak Allah'tan, din olarak İslam'dan, peygamber yani Resul olarak Muhammed aleyhissalatu vesselam'dan razı olan cennet ona vacip olur. Değerli kardeşlerim, İslam dini Muhammed aleyhissalatu vesselam'ın son peygamber Muhammed aleyhissalatu vesselam'ın bizlere tebliğ etmiş olduğu, bildirmiş olduğu son dindir ve hayat nizamıdır değerli kardeşler. Hayatımızı düzene sokan, hayatımızı bir tertip alanına çeviren, bizleri planlı, programlı bir iş yapmaya sevk eden bir dindir. Başıboş yaratılmadığımızı ve bir gaye, bir hikmet, bir amaç için yaratıldığımızı bizlere gösteren bir dindir İslam dini değerli kardeşlerim. Tabii ki İslam dini değerli kardeşlerim, ilk peygamber, ilk insan Hazreti Adem aleyhisselam'dan beri var olan bir dindir. Hazreti Muhammed aleyhisselatu vesselam ile birlikte İslam dini son şeklini almıştır ve son halini almıştır değerli kardeşlerim. Değerli kardeşlerim, İslam insanı dünya ve ahirette Allah'ın nimetlerine ulaştıran bir dindir. Sadece ahiret yönelik değil, hem dünya hem ahirete bizlere nimetler sunan bir dindir. Değerli kardeşlerim, kurtuluş ve selamete de çıkaran bir dindir. Ve o her ruhun istediği, ruhumuzun beslendiği, onunla doyduğu bir dindir. Her aklı selimin de kabul ettiği bir dindir. Aklı selim nedir değerli kardeşlerim? Hakkı batıldan, doğruyu yanlıştan ayırmak. İşte bu aklı selim insanların işidir. Bir insan eğer İslam dinini kabul etmeyerek ölmüşse, canını bu şekilde vermişse, kafir olarak ölmüşse, Bu insan aklı selim derecesine ulaşamamıştır değerli kardeşlerim. Değerli kardeşlerim, ve bu din bizlere inşallah kıyamete kadar devam edecek. Hiçbir zaman bundan sonra bir din, bir peygamber de asla ve katiyen gelmeyecektir. Değerli müminler, İslam bizlere hayatın gayesini, hikmetini öğretmektedir. Düşünsenize bir, gayesiz, hikmetsiz yaşayan bir insan her zaman aklı burada kalacak. İslam dini bizleri biz yapan, insanı insan yapar bir dindir. Düşünsenize, İslamsız bir hayat, gayesiz bir hayat, amaçsız bir hayattır. Ruhumuzun hiçbir zaman doymayacağı bir hayattır. Çünkü fıtrat olarak bizler İslam ile var olduk. Fıtrat olarak ne demek fıtrat? Yaratılışımız buna uygun hale getirilmiş. Doğuştan itibaren bizler Müslüman olarak doğuyoruz. Ta ki bu zaten yaratılışımızdan itibarendir zaten. Dolayısıyla İslam'dan başka bir din bizleri asla mutlu etmeyecektir. Değerli kardeşlerim, İslam bizlere şu beş şeyi korumamızı emrediyor. Canımızı, malımızı, aklımızı, dinimizi ve de değerli kardeşlerim bizlere neslimizi de korumamızı emrediyor. Aklımız ancak İslam'la çelişkilerden kurtulur. Bir insan cevabını ancak İslam'la bulabilir. Bir insan eğer kafası karışıksa, ben burada niçin varım, niye geldim, ne yapacağım, benim gayem ne, bu hayat niçin var gibi sorulara ancak ve ancak İslam ile cevap bulur, ancak İslam ile ikna olur. Başka bir din onu asla hiçbir zaman onu ikna edemeyecektir. Her zaman bir yanı eksik kalacaktır. Değerli kardeşlerim, İslamiyet tabi her yönüyle bizlere büyük bir nimettir dedik ya. Daralan kalplerimize de bir kuvvettir. Bunalan ruhlarımıza metanettir. Metanet ki dayanıklılık verir. Sıkıntıya, dara, zora düştüğümüz zamanda bizlere dayanıklılık gücü verir. Metanet verir değerli kardeşler. Onunla teselli buluruz. Rabbimizle teselli buluruz. Ona el açtığımız zaman kalplerimizdeki sıkıntılar hemen geçiverir. Gözyaşlarımız bizlere derman olur. Gözyaşlarımız kalplerimize derman olur değerli kardeşler.
Kardeşlerim, tabi insanlarla ve tüm canlılarla sağlıklı bir hayat kurmamızı da sağlar İslamiyet, İslam dini. İslam dinini dini alimler tarif ettiği zaman nasıl tarif ediyor? Din nedir sorusunu. Akıl sahibi insanları hem dünyada hem ahirette mutluluğa ve huzura götüren ilahi bir kanundur. İlahi bir kanun. Ne demek ilahi bir kanun? Rabbimiz tarafından konulmuştur bu kanun. Hiçbir beşeri insanın karışmadığı bir şeydir. Dünyanın kuruluşu tarafı yani Allah tarafından, din Allah tarafından, kanun Allah tarafından, insan da Allah tarafından yaratılmışsa daha insanın mutlu olmaması mümkün mü değerli kardeşlerim? Eğer mutlu değilsek biliniz ki ya ilmimizde eksiyiz, ya ibadetlerimizde yanlışız. Ama hiçbir zaman İslam kusurlu değildir, eksik değildir. Eksik olan insandır, noksan olan insandır. Kafamızda sorular varsa, hala İslam hakkında, din hakkında sorular varsa bu yine bizim bilgi eksikliğimizdendir. İslam'ın noksan ve eksik olduğundan değildir kardeşler. Değerli kardeşlerim, dünyada tüm insanların sadece bir isteği vardır. Her insanın, sadece Müslümanların değil. Herkes der ki ben mutlu olayım. Ben mutluluğu tadayım. Hiçbir zaman hüzünlenmeyeyim. Kalbime keder dokunmasın. Değil mi? Herkesin gayesi budur. İşte İslam dininin de gayesi zaten insanlara huzur ve mutluluk sağlamaktır. İslam dini burada bekliyor. Beni yaşa diyor, yaşat diyor. İslam'ı dünyaya hakim kıl diyor. Dolayısıyla kardeşlerim, mutlu olmak istiyorsak, mutlu etmek istiyorsak dini yaşayacağız, dini yaşattıracağız. Ve bütün insanlara dini yaşattıracağız, onlara tattıracağız değerli kardeşlerim. Çünkü bu din sadece Müslümanlara değil, sadece belli bir kavme, belli bir millete, belli bir ırka gönderilmemiş, evrensel olan bir dindir. Tüm insanlığa gönderilmiş bir dindir. Dolayısıyla İslam dini tevhid dinidir. Allah'tan başka bir ilah yoktur ve onun hiçbir ortağı yoktur. İslam dini samimiyet dinidir. İşlerimizde, hallerimizde her zaman samimi olacağız. Dost doğru olacağız. Değerli kardeşlerim, İslam dini istikamettir. İstikamet ki her zaman doğrunun yolundan gitmektir. Asla ve asla batıla ve yanlış yollara sürüklenmemek, oralara kaymamaktır.
Değerli kardeşlerim, bir sahabi geldi. Ya Resulallah, bana öyle İslam ile ilgili bir şey söyle ki ben daha hiçbir kimseye İslam nedir diye bir soru sormayayım dedi. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam ne dedi? Kul amentu billah thümmestakim. Allah'a inandım de, sonra da dosdoğru ol. Allah'a inandım. Evet inandık, Müslüman olduk ama inancımızın gereği de istikamet üzere İslam'ın emrettiği yoldan gitmemizi emrediyor dinimiz. Değerli kardeşlerim, yüce dinimiz İslam güzel ahlak dinidir. Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ahlakı tamamlamak için de gönderilmiştir. Ahlakımız Kur'an ahlakı olmalı, hayatımız İslam ahlakı olmalıdır. Değerli kardeşlerim, İslam dini rahmettir. Rahmet nedir değerli kardeşlerim? Rahmet tüm insanlara lütufkar davranmaktır. Tüm insanlara. Kafir, mümin ayırmadan bütün nimetini Rabbimizin verdiği, nimetlerini verdiği, onlardan eksiltmediği. Eksiltseydi zaten şu an kafirlerin güzel bir hayat yaşamaması gerekirdi. Çünkü Allah'a inanmıyorlar. Demek ki Rabbimiz rahmetiyle bütün insanları doyuruyor ama hesabını da soracaktır. Dinimiz şefkat dinidir. Şefkat. Ne demek şefkat değerli kardeşlerim? Sevgiyle onları korumasıdır. Sevgiyle onları bağışlamasıdır. Dinimiz merhamet dinidir. Acıyarak onlara merhamet etmesidir. Dinimiz bizlere acır ve o yüzden değerli kardeşlerim bizlere kanunlar getirmiştir. Bizler bu dünyada eksik kalmayalım diye. Değerli kardeşlerim, son olarak bizlere düşen şey nedir? Bizlere düşen şey İslam nimetini bulmuşuz elhamdülillah. Evvela buna şükretmemiz lazım. Rabbimiz bizleri Müslümanlardan kıldığı için Allah'a hamd etmemiz lazım. Daha sonra da dinimizin gereği gibi yaşayıp yaşatmamız lazım. Bizlere düşen budur değerli kardeşler. İslam'ı tüm insanlığa, bu yeryüzüne hakim kılmamız lazım. İnşallah unutulmamalıdır ki bütün insanlığın huzur ve mutluluğu sadece İslam dinindedir. Onun hayat dolu mesajlarındadır. Nitekim Allah Azze ve Celle bir ayetinde Estaizu billah ve men yebtaghi gayral İslami dinen felen yuqbele minh ve huve fil ahireti minel hasirin. Sadakallahu azim. Her kim İslam dininden başka bir din ararsa o ondan kabul edilmeyecektir. Ve o ahirette de hüsrana uğrayacaktır. Sadakallahu azim.